Evet, Red Hulk. Japon takım olma yolunda inanılmaz ilerleyen bir takım. Ben zaten Japon takım kurmak istiyordum. Japon takımda da şu taktikle oynuyorum. Bu taktikten kurtulmam için de gereken tek şey bir tane mavi Japon'du bana. Şunun yerine mavi Japon, hatta şöyle göstereyim ben size. Şu taktiğe geçmek istiyorduk biz. Tamam mı? Şu taktiğe geçmek istiyorduk. Şimdi bu şekilde oynamak istiyordum. Ama şöyle bir şey var ki bu adamın yerine adam bulamıyorum mesela. Şunun yerine adam bulamıyorum. Eğer bana gelirse Takashi atıp Takashi gelirse şunun yerine Takashi'yi koyarım, kafa rahat oynarım abi. Canavar gibi oynarım ha. Izawa gelirse üzülür müsün? Çok üzülmem. Takashi gelirse çok üzülürüm, sevinirim. Jito'ya üzülürüm. Gerçi benim debuff takımım da var burada da. Nerede o benim debuff takımım? Ay bu da kırmızı. Değişik takımlar kurmuşum ben burada. Ya neyse, debuff takımı da ayarlamıştım bir ara. Bakarız debuff takıma da. Hadi bakalım. Ya Takashi gelirse Takashi'nin ekstradan 1.5 bontu da benim işime çok yarar. O yüzden Takashi'yi çok istiyorum. Ama bir önceki Tsubasa transferinde şöyle bir şey oldu. Bütün banner'ı aldım. Bütün banner'ı aldığım için buradaki 220 DB'de nasıl olur bilmiyorum. Bir de bu benim main hesabım. Red Hulk'la oynuyorum yani. Başka bir hesap yok. Main hesabım bu benim. Çıkarsa çok keyifli olur. Çıkmazsa da ne yapalım artık. Allah cezanı versin klab derim. Oyunun sonuna kadar takılırız. Öyle bir şeyler yaparız. Evet, şu an ilk step'i atıyorum. Şut ibaresi tırt. 4 tane havai fişek var. Bu güzel. Şurada şans yanmaması tırt. Rüzgar var. Çıkar mı çıkmaz mı? Fake atacak.
来い。
Fake atacak. Fake atıyor. Orası topa. Ya şu yüzdeyi biraz arttır. Şu yüzdeyi biraz arttır. Fake attı ya. Çok kötü oldu bu ya. Of. Şu an ben bu hesaba değer verdiğim için heyecanlıyım. Temkinliyim ama burada da bir şey yok.
行くぞ翼くん。
Burada da hiçbir şey yok.
最後の最後まで諦めない。行くぜ。
Bir hasar garanti.
Bir çılgınlık yapıp acaba buradan bana SSR garantiden şöyle diyeyim, düzgün bir şey gelir mi acaba? Düzgün ana banner gelir mi? Ana banner'dan kim gelirse benim işime yarar. Çünkü ben zaten Japon takım kuruyorum. Japon sevdalısıyız. Ama gelir mi?
何？
Bu arada benim şeyim çok dolmuş ya. Bu transferden sonra onları da düşüreyim. Bu garanti. Attım.
翼。
Hyuga.
来い、日向君。
Moral bozma diyorsun he. Geldi. Ana banner'dan bir tane yakaladım. Yakaladı Şoti. Ohohoho.
この右足に宿る虎がしきりにうなり声を上げているんだ。
Terbiyesizlik bu ya. Aha şans. Ama abi bu terbiyesizlik ama ya.
行くぜ翼。来い石崎君。
Hey.
頑張ってね。行くぜ。
Hayallerim gitti beyler. Hayallerim gitti birer birer. Umutlarım gitti birer birer.
何？
Şunları bir atayım. Buradan başları bir alalım. Şunlardan bir başları alalım. İki tane Anniversary.
行くぞ翼くん。
美咲君、行くぜ。
Abi bir tane gelecek şu an. Hangisi işine yaramaz desen. Abi Jito'da istemem. Izawa'yı da istemem Takashi varken ya.
行くぜ。
Ya bunlardan sadece ikisinden birini alacaksın dese Takashi istemem, Takashi isterim yani ya. Sadece Takashi isterim diyorum kendi kendime ya. Ya Takashi çok uyuyor bana çünkü.
何？
Takashi. Abi zoraki ya. Yani sana şöyle diyeyim, adam vermeyecek gibi duruyor ya.
行くぜ翼。
O da içeride patlayacak ha.
行け行け翼。
チームの勝利のために。
Vah! Vah! İşte bu. Ah! Amına kudumun, tövbe tövbe. İşte bu ya.
行くぜ。
İşte bu. İşte bu. Ah! Sen bana Takashi'yi verdin değil mi? Asti be. Misaki'ye dönecektim. Misaki'ye de bir 30 DB atacaktım ama Misaki kalkmış. Tamam, çok güzel oldu. Abi bizim takım da orospu gibi oldu be, affedersiniz. Yani bir tur Japon oynuyoruz. Yani bir böyle yapıyoruz, bir şöyle yapıyoruz takımı. Ne derler ona? Bir bu şekilde oynuyoruz. Ondan sonraki gün takım dönüyor, bu şekilde oynuyoruz abi ya. Ya bu takıma da ne oldu ben anlamadım ki ya. Ne oldu sana kardeş? Ne oldu? Hayda. DM oynuyor mu Takashi? Vallahi oynuyor. Koy abi şuraya. Mis. Oh.